Merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Sim City oynuyoruz. Arkadaşlar ee, ben bu oyunu yeni oynuyorum. Bakalım nasıl bir şeymiş. Merhaba başkan. Ben Eva, şehir danışmanınız. Size başlangıçta yardımcı olmak için buradayım. Önce yeni şehrinizi ana otoyola bağlamamız gerekiyor. Yanımda abim de var bu arada. Şimdi burada ana yolu. Ha, güzel. Buraya yol yaptık. Yapıyormuşuz. Tamam. Otoyola bağlandık. Simler şehrinize gelebiliyor diyor. Evler diyor. Ev yapalım bakayım. Tamam. Anladım. Buraya mı? Nereye yapıyoruz? Ha iyi. Oraya bir ev yapalım. Güzel. Oraya yerleşirler. Tamam. Buraya böyle koyalım. Ha, para kazandık. Güzelmiş. Şimdi şuraya şöyle. Şöyle mi yapacağız ya? Ne yapıyoruz? Biraz da ev yapsak mı acaba? Bir dakika. Şöyle. Olmuyor. Ha böyle mi? Ha çivi üretecekmişiz. Abi ben de yol çizeceğiz sanıyorum. Neyse like atmayı unutmayın bu arada. Yan yana yapalım ki buradan hemen gitsinler. Bravo, şimdi bir miktar çivi üretelim diyor. Dur. Hı. Buradan girdim. Hoppa. Güzel. Çiviler yakında hazır olacak diyor. Ha, hazır oldu bile. Çivilere dokun diyor. Dokundum. Ha bak buradan geliyorlar. Arabayla giriyorlar oraya. Bir tane daha ev yap diyor. Buraya taşıyalım onu da. Güzel güzel gidiyoruz. İkinci bölümleri gelebilir bu arada. Yani gelebilir bir sürü. Neyse. Buraya da çivi atalım. Para. Aa, buradan level atlıyor. Şu pembe şeyler var ya bak. Ha, level atlıyor. Dur at değiştir. Allah. Evlerimiz güzel. Ev mi bu ya? Neyse ev, eve hiç benzemiyor bu. Rüzgar enerjisi santrali. Onu şuraya yapalım. Hatta şöyle. Evler gözüksün diye. Hı. Güzel.
Burada ışıklar da yakıyor. Evet, bir de küçük fabrika. Bayağı küçük ay. Bayağı küçük fabrikaymış. <laughs> Neyse. Fabrika üstüne metal üret diyor. Buradan da metal yapıyoruz. Ondan sonra oradan küçük şeyler. İnşaat malzemeleri dükkanı. Buradan da rezindaymış. Ev değilmiş bu. Allah Allah. Şimdi hazırlanan metalin üstüne dokunarak onu toplayın diyor. Güzelmiş oyun bu arada ya. Aynen güzelmiş. Şimdi bunu buraya atıyorum. Ha, burada boş. Buraya da atalım. Güzel. İyice şey yaptık. Bunu buraya mı atıyoruz? Ha, buraya. Şimdi hazırlanan metalin üstüne dokunarak onu toplayın. Tamam. Bunu da topladım. Güzel. Buraya da metal attım. Buradan da para alıyorum. Ondan sonra şey yapıyorum herhalde. Buradan onları şey yapıyorum. Alıyorum parayla herhalde. Ev inşa etmek e, size okumadım bile ya. Musluk falan diyor. Biraz koltuk sanki. Koktuk sanki. Duşlarımızın çalışması için suya ihtiyacımız var. Güzel. Her şeyden var burada. Onu da buraya koyalım. Tamam. Harika. yüzde iki yüz daha güzel kokuyorum. Şimdi e, buradan sonra standart fabrika, yüksek teknoloji fabrika falan varmış. Merhabalar, ben Daniel. Körfez'in karşısındaki şehrin başbakanıyım. Neden gelip şehrimizi ziyaret etmiyorsunuz? Edeceğiz, bekle. Gidelim bakayım. Arkadaşlar size de öneririm. E, oyunun adı Sim City. Çok güzel bir oyun bu arada. İkinci bölümler falan gelebilir. Abim de olabilir. Veya da ben de çekebilirim, bilmiyorum. Ben de olmayabilirim. Olabilir her şey. Ha, buradan satın alıyoruz. altmış lira falan diyor. Tamam, aldık. Aynı Hayday gibi. Neyse, ziyaret ettiğiniz için teşekkürler. Yarın yine beklerim. Her gün satışa yeni ürünler koyuyorum. Tamam. Şehrimize dönelim. Şimdi bazı simler şehrinize taşındığına göre şehrin artık gerçekten bir isme ihtiyacı var. Koyalım. Hanım Eli Bataklığı diye isim mi olurmuş? Adı ee, Sim City olsun. Güzel.
Bu heyecan verici. Şehrin ilk yönetim binası hazır diyor. Tamam, alalım. Bunu e, şuraya koyalım. Güzel. Şöyle. Buraya da ev yapıyoruz. Onun inşaatı bitmemiş de ondan. Merhabalar başkan, şehre hoş geldiniz. Harika bir şehir kuralım. Oo, güzel. Tamam, oradan görevler. Bakalım. Neymiş? Nasıl bir şey? Başkan yolculuğuna başlıyor. Gelmiş geçmiş en harika şehri inşa etme vakti. Metal üret ve topla. Sonra çivi üret ve topla. Oluyormuş. Bir dakika. Hı. Bundan iki tane yerleşim bölgeleri oluştur diyor. Güzel. Yerleşim bölgeleri de oluşturduk. Ha, çivi yetmiyor. Ahşap. Sonunda ahşap geldi. Güzel bir his. Tamam. Şimdi büyüyen şehir. Konut binalarını yükselt. Ana yolu genişlet diyor. Nasıl yapacağız onu? Arkadaşlar e, oyun gerçekten güzelmiş. Abim yükledi. E, bunu çekeceğiz dedi. Çok güzelmiş bu arada. E, kaç dakika olmuş? sekiz. on dakika olsun, kapatalım. Sonra ikinci bölüm de gelir. Şimdi şey yapacağız. Buradan biraz daha konut yapalım. Şunun arkasına yap bir tane. Ee, evet arkadaşlar, yanıma abim de geldi. Ee, ama yine ben çekeceğim. Ee, şimdi ne oldu, işin mi var? Ha, gidiyorum. Tamam. Gidiyormuş arkadaşlar. Neyse. Buraya çivimizi koyalım. Arkadaşlar çivimiz hiç yok. Çivi üreteceğiz. Şuraya çivi koyalım. Ee, on dakika olsun, kapatacağım demiştim zaten. Buraya bir dakika. Heh, tamam. Bir tane daha şu çivi olsun. Zaten o göre tamamlanıyor. Metal de yapalım biraz. Şöyle. Ha, ahşap, ahşap, ahşap da koyabiliyormuşum. <coughs> Aa bak şeyler yandı, gördün mü? Buraya e, bakalım. Şöyle buraya çizelim. Yol çizelim böyle. Güzel güzel. Sonra şurada kalsın inşaat gibi. Heh. Şimdi arkadaşlar bence yeter. Birazdan da on dakika olur zaten. İkinci bölümün gelmesini istiyorsanız ee, like atın, abone olun. Şimdi kapatıyorum.